normal sürüş hızından maksimum sürüş hızına geçmeye karar verdim böyle. Eğitim zamanı böylece yarıya indirebileceğimizi düşündüm. E, bu da mantıklı tabi. Sürüş akseleratörü kısa devre yaptı. Kilitlendi. Duramayacağız. Kesinlikle duracağız. yerde duracağımıza eminim. Evet, mesela bir gezegene çarparak. Sıkı durun! Gördünüz mü? Çok kötü değildi değil mi? Hayır kötüydü. Ve bu daha da kötü. İstilatçılar yok edilmeye hazır olun. Bu bozul korumam altında istilacılar. İstilacı Hı. Sanki buz kalıbı almaya geldi. Hey dostum, biz hiçbir şey istila etmiyoruz. Sadece robotumda küçük bir teknik problem oldu ve Robotum Kötülükleriyle bu dünyayı ele geçirmek isteyen tüm senenin halkını yok edeceğim. Pekala. Nazik olmaya çalıştım. Ama şimdi sana bir ders vermem gerekiyor. Sen bana ders mi vereceksin? <gülüyor> <gülüyor> Evet ona gerçekten iyi bir ders verdim. Dostum neredeyse onun yanına bile yaklaşamadım ben. Düzenleyici roket hariç Megas'ta bir şey yok gibi. Hey sen neden bahsediyorsun? Şimdi bütün bu çukurları düzeltmek zorundayım. O robotun neyi koruduğunu merak ediyorum. Ha, şu garip uzay canavarları bize mi bakıyor? Dövüşmekten vazgeçmeyeceğim. Vay canına sakin ol koca ayak. Buraya sizinle dövüşmeye gelmedim. O zaman neden bunu yaptın? Ne yaptım ki? Muhafızımızı yok ettim. He. biz buraya geldiğimizde o bu durumdaydı. Jamie bunu yaptığımızı gördüler. Hey o robot bana saldırdı. Seril yıllar şimdi kesinlikle bize saldıracak. Kim ne yapacak dedi? pekala eski dostum. Sonunda senin yenildiğini görüyorum. İdealist aptal. Bu günün geleceğini düşünmen gerekirdi. <laughs> Yemimi hazırlayın ve ekstraksiyon seni yerleştirin. Sonunda bu gezegeni yok etmeyi başarabileceğiz. <laughs> bir analiz yapalım. Burada neler oluyor? Makine olduklarından serilyonlar dahili soğutma sistemlerini korumak için suya ihtiyaç duyuyorlar. Kendi gezegenlerinin ekolojik dengesini bozdular. Onu hidratasyonla bitirdiler. Senin süpermarketteki meyveli gazozları bitirdiğin gibi kur. <laughs> <Abi. gülüyor> da sınırsız tüketim malzemesi deniyordu. Gezegenimizde Sirillionların ihtiyacını karşılayacak kadar buz olduğu için onu bizden almaya başladılar ve o robot onları durduran tek şeydi. Evet, bir dahaki sefere daha iyi bir robot yapsanız iyi olacak. Yapamayız. O robot Sirillion istila gücünün lideriydi. Bizim durumumuzu gördükten sonra taraf değiştirdi ve bizi kendi insanlarına karşı savunmaya başladı ve biz güvendeydik. Şimdiye kadar. Hey! O bana saldırdı. Tamam dinleyin. Sizin buradaki düzeninizi bozduğumuz için burada kalacak ve tamir edeceğiz. Öyle mi? <laughs> Geliyorlar. Sığınaklara gidin. <laughs> Bu, bu konuda emin misin? Biriyle dövüşmek eğlenceli olabilir ama tüm bu canavar robot ordusuna karşı durmak akıllıca mı sence? Hı, eğer söz edilen muhafızla baş edemedilerse bu Megas için kolay bir dövüş olacak. Tabii biz Megas'ın içine girebilirsek. ...işaretleyici bir yerinde. Önce işaretleyiciler yerinde. Yok, bunun için zamanımız yok. Keşke yanımıza buz çözücü olsaydı. Resmi aşamasını başlatın hemen. olarak buna ne dersin? Evet. Bu çok büyük bir buz çözücü. İniyorum. <laughs> İniyorum. <laughs> Başardım. <laughs> Birilerinin şimdi başı büyük belada. Hadi gelin bu kütüklere bir Adam adamıyla dövüşmenin ne olduğunu gösterelim. Herhangi bir şey görebiliyor musun? İhtiyacım yok ki. Ben de iç güdü denen bir şey var dostum. Önce camı temizlesen daha iyi olmaz mı? Yeah! ...atıştı dostum. İç güdü öyle mi? Belki biz... E, e, ...ön camı temizlemeliyiz. Bu da nedir? Yeni bir muhafız mı? İkinci defa... ...beni durduramayacaklar. Onu yok edin. O şey her neyse... Hafızımız artık güvende değil. Biz mahvolduk. Neredeyse bitti. <laughs> görebiliyorum. Siz çocuklar şimdi başınız belada. Önümüzü görememek bence daha iyi. Pekala. Bu yeni muhafız hiç de düşündüğüm gibi değilmiş. Bize oranla daha fazla hasar verdi. <laughs> Öndenci işaretleyici yerinde. Son kesme işlemi başlıyor. Çıkartma için hazırlanın. Bu gezegenin ele geçirilmesini ve en kısa sürede bizim merkezimiz olmasını istiyorum. Vakit varken kaçın buz adamlar. Yakında kaçacak. Hiçbir yeriniz kalmayacak. <laughs> Çünkü onu sen daha iyi yapıyorsun. Kup, eğer o işaretleyici şehrin dışına çıkaramazsak, hepsi ölecek. Anladım. Demek beni durdurabileceğini düşünüyor. Kara güçlerini gönderin. Onu yok edin. etkileyici bir gösteri. Seni selamlıyorum muhafız. Her kimsen. Benim adım Kup. Pekala Kup. Benim için işimin çoğunu sen yaptın. Şimdi kenara çekil ve bu küçük dünyayı parçalama işini bitirmeme izin ver. Dinle seni garip görünümlü bu hırsızı robotik kütük. Robotumu çizdin. Camımı kırmama ve en gözde anahtarımı kaybetmeme neden oldun. Aa evet. Ayrıca koca ayakları yaşadığı bu gezegeni kesmeye çalıştın. Sen buz mu yemek istiyorsun? Öyleyse al bakalım.

hala son işaretleyiciyi bulmamız gerekiyor. Endişelenme. Ya, bu iş daha bitmedi muhafız. and i Tarihleyicileri yerleştirmeye hazırlanın. Tabii ben de bu küçük böceği ezeceğim. Rup, şu şeyden kurtul. Ben de bunu yapıyorum. Kaderin büyük kırmızı cihnesi. herhangi şey değildi. Pekala. Sanırım onlar için artık daha fazla üzülmenize gerek yok. Sıkılıyorsan bir gezegen patlat. Siz sirilyumları yok ettiniz. Şimdi güneş... Biliyorum. Artık kötü adamlar yok ve ben güneşi getirdim. Bir taşla iki kuş hiç fena değil. Hmm. Hey çevreyi dolaşıp rafting yapalım mı? <laughs> Daha fazla hasar vermeden önce neden eve dönmüyoruz? Evet zaten benim tamir işlerim vardı. Ayrıca bu buzlar bana buzlu ve meyveli bir içecek istetti. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. やっぱまえです。